Selamünaleyküm arkadaşlar. Yaklaşık 3 haftadır video çekememiştim, yükleyememiştim YouTube'da doğal olarak. Bugün size Fransa'da gelişen birçok konuyu anlatacağım. Birincisi, tabii geçen seneden itibaren yürürlüğe girdi. Artık bisikletlere de tıpkı arabalardaki gibi seri numarası girilmesi şart oldu. Yani olmasa bile bisikletlerde artık bir damgayla seri numarası vurulup ona da devlete bildirilmesi lazım oldu ki artık şimdi zaten 2022'deyiz. Dediğim gibi bu olay 2021'den itibaren artık yürürlükte. Sebebi ise hırsızlığa, çalıntıya karşı bir önlem. Çünkü artık biliyorsunuz özellikle bu sene elektrikli bisikletler Fransa'da bayağı bir arttı. Hatta Decathlon bile kendi markasını çıkardı. Kendi markası üzerine elektrikli bisikletler elektrikli yapmaya başladı. Fiyatlar zaten indirimdeyken 300-350 Euro'dan başlıyor elektrikli bisikletlerin fiyatları ama tabii batarya tahmin edeceğiniz gibi düşük batarya ve tabii şarjlı olurken daha fazla zaman gerektiriyor. Kaliteli elektrikli bisikletler ise malum 1000 Euro'dan itibaren başlıyor. 2000-3000 Euro hatta daha fazlaya kadar var. Marka demişken Mercedes de çıkardı biliyorsunuz. Hatta sanırım BMW de çıkarmıştı ama Mercedes'in elektrikli bisikletinin fiyatı 12-13 bin euro. Evet, yani bir araba fiyatına artık elektrikli bisikletler satılmaya başladı, yapılmaya başlandı, üretilmeye başlandı. 2024'ten itibaren Türkiye'deki TOKİ gibi evlerde, yani kolektif lojmanlardan başlayarak 2024'ten itibaren Fransa'da doğalgaz yasaklanıyor. Yani kalkmaya başlıyor. 2024'ten sonra da yavaş yavaş tüm özel müstakil evlerden doğalgazı kaldıracaklar, silecekler. Sebebi ise tıpkı elektrikli arabada yaptıkları gibi ısıtmayı elektrikli yapmak, yani sobaları, kaloriferleri elektrikli hale getirmek. Ki zaten birkaç senedir Fransa'da başladı. Hemen hemen yeni yapılan evlerin yüzde az ama halen %20'si kaloriferler artık elektrikli olmaya başladı. Diğer bir olay da bazı haberlerde, daha doğrusu Türk haber sitelerinde bile gördüm. Artı 33 gibi Ekim ayında işte asgari ücret Fransa'da arttı falan filan. Bu haber tamamen gerçeği yansıtmıyor, yalan bir haber yani. Çünkü yaklaşık 13 seneden beri Fransa'da asgari ücret sadece Ocak ayında artıyor. O da %0.9 ila %1.2 arasında. Yani çok cüzi bir şekilde. Enflasyon derseniz zaten %3,5-4 arası gidiyor. Diğer bir haber ise gelecek sene, yani 2022'nin ocağından itibaren Fransa'da nasıl diyeyim belli bir araba sınıflandırması vardı kriter diye. 5, 4, 3, 2, 1. 5 olanlar en eski arabalar, doğaya en zarar veren arabalar. Yani 5 vinyeti, 5 etiketli arabalar gelecek seneden itibaren, Ocak ayından itibaren Şehirlerin merkezine giremeyecek, yasaklanıyor. Eğer girildiği takdirde ve polis kontrolü olduğu takdirde en az 135 euro ceza ilkinde. Bu tabi tekrarlanırsa önce 1500 sanırım, sonrasında ise hapse kadar bir cezai durum var. 2022'de 5 numaralı hani eski arabalar yasaklanıyor. Şehir içine giremeyecek. Bu zamanla ilçelere ve köylere kadar, yani tüm genele kadar dağılacak 1-2 seneye sonra. 2023'te ise bu yasaklanma 4 numaralı etiketli arabalara uygulanacak. Bu arabalarda yaklaşık 2000 senesi civarı üretimde olanlar, yani 2000 model arabalar olmuş oluyor. Kriter 3'ler ise 2026-27 yılında yasaklanmış olacak. Bunlar da 2005 ve sonrası üretilen arabalar. 2010'dan itibaren arabalar ise yani kriter 2 olarak geçiyor. 2010-2015 kriter 2 numaraları arabalar ise 2030 yılında yasaklanmış olacak ki herkes kriter 1 yani 1 numaralı araca geçsin diye. Onlara tabii elektrikli arabalar, kısaca hibrit arabalar bile yasaklanacak. Tamamen elektrikli olmasını istiyorlar. Hatta Fransa 4-5 ay önce bildirmişti. Tüm Fransa arabalar 2035'ten itibaren elektrikli ve benzinli araba üretmeyi durduracak diye. Buna binaen Almanya'da Volkswagen firması da 1,5 ay önce yine aynı şekilde 2035'te elektrikli ve benzinli arabaların üretmeyi bırakacaklarını açıkladılar. Yani tamamen 2035 yılında tüm arabalar artık elektrikli üretilmeye başlanacak. Ve son olarak daha önce de belirtmiştim. Şu an içinde bulunduğumuz Ekim ayında başladı artık Fransa'da PCR ve antijenik testler ücretsiz değil. PCR testleri 44 euro, antijenik testler ise 22 Euro'dan başlıyor. Yani minimum fiyat bunlar. Eczanesine göre veya sağlık biriminden göre bu fiyat, PCR testinin fiyatı 44 de olabilir, 66 da olabilir, 100 lira da olabilir. Hatta benim duyduğum 122 Euro'ya kadar PCR testinin var olduğu. PCR testi ve antijeniklerin ücretsiz olabilme durumu var. Eğer bunu olur da hani doktorunuza ben kendimi kötü hissediyorum, işte şöyle belirtilerim var, belki Covid olabilirim derseniz ve doktor size tamam seni PCR testi için gönderiyorum derse ancak o zaman sonradan devlet sağlık kuruluşu geri size ödeme yapıyor. Ama onun dışında hani ben eğlenceye gideyim, eğlence yerine gideyim ya da alışveriş merkezlerine gideyim, oraya gideyim, uçağım var, uçağım için PCR testi yaptırayım derseniz, yani bu tür bir nevi eğlence, fuzuli <laughs> diyelim durumlarda PCR test yaptırmak isterseniz dediğim gibi paralı 44 lira ödeyeceksiniz veya antijenik, o da tabii 2 gün geçerli. O takdirde 22 euro ödeyeceksiniz. Yani mesela bir alışveriş merkezinde haftada 2 gün işiniz olsa 4 gün arayla her gittiğinizde 44 Euro'dan 88 Euro ödemiş olacaksınız ki Yani illaki insanları aşı olmaya teşvik ediyorlar. Çünkü Delta versiyonu zaten çıktı biliyoruz. Tabii kış da kapıda. O yüzden otoriteler, Fransa otoriteleri insanları aşı olmaya hızla davet ediyor. Ki bunu en düşük düzeyde atlatalım. Bir basit bir grip, basit bir nezle gibi geçsin diye. Evet, 3 haftadır video yapmadım ama bu videomda tabii en önemli 3-4 konulardan birini ele almış olduk. Çok da güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.